Değerli dostlar, ara sıra temel öğretilerle alakalı bir şeyler anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Ee, bunun için de sadece iktisat biliminden değil, farklı bilim dallarından da insanların yazdığı eserleri okuyarak bilgilenmeye çalışıyorum. Çünkü öğrenmeden anlatmak, öğrenmeden öğretmek çok mümkün değil. Ancak hani küçüklüğümden beri okuduğum bilimsel kitapların içerisinde en önemli temel öğreti şu: İddialı bir teoriniz varsa bunun mutlaka iddialı ve büyük kanıtları olacak. Aksi takdirde ben buna büyük teori, iddialı teori olarak adlandıramam diyor bilim insanları. Özellikle sosyal bilimlerde bu tespit fevkalade önemli. Şimdi daha evvel test edilmiş, başarılı olmamış ya da pratik hayatta hiç karşılığı olmayan, yani kağıt üstünde bile test edilmiş, başarısızlığı sorgulanan veya başarısı sorgulanan bir tezin, bir teorinin aslında karar alıcılar tarafından sürekli tekrar edilmesi bizi doğru yere götürmüyor. Şimdi aslında bakılırsa işte döviz, enflasyon, faiz, büyüme, işsizlik falan bunların arasında bir etkileşim olduğu belli ama yirminci yüzyıldaki gibi gerçekleşmiyor bunlar. Dolayısıyla sebep-sonuç ilişkilerinde karışıklık olduğunu ben de kabul ediyorum ve aklı başında olan bütün bilim insanları döviz, enflasyon, faiz, büyüme ve işsizlik arasındaki etkileşimlerin bazen zaman faktöründen, bazen de şartlardan dolayı tam olarak teoride, tezlerde olduğu gibi işlemediğini söylüyorlar. Yine de şimdi bazı etkileşimlerin hemen gerçekleşmemesi, yani uzun vadeye yayılması, kestirmeci politikalar yapan kişiler tarafından bak gördünüz mü işler artık değişti şeklinde erken yorum yapılması sonucunu doğuruyor. Doğru bir şey değil, yanlış bir şey bu. Şimdi mesela enflasyonla mücadeleye karar vermişsiniz, başlamışsınız. Yavaş yavaş enflasyon düşmeye başlamış. Elle tutulur sonuçlar geliyor. Diyorsunuz ki madem öyle ben de enflasyonu biraz indireyim. Şimdi önce enflasyon, sonra faizler düşmeye devam ederken bu süreçte bir fotoğraf çekip bak gördünüz mü ya faizler düşerken enflasyon da düşüyormuş falan diyemezsiniz. Neden? Çünkü uzun bir sürecin içerisinde bir fotoğraf çekiyorsunuz. O enstantaneye bakıp yorum yapıyorsunuz. O zaman işleri ne yapıyoruz? Tam olarak bitiremiyoruz. Yani normalde enflasyon düşüyor. Hemen ardından faizler düşüyor. Riskler düştüğü için vesaire. Ama bu süreçte dediğim gibi bir enstantane yakalıyorsunuz. Bak gördün mü işte, işte faiz düşerken enflasyon da düşüyormuş diye sıralamasını şaşırıp Ondan sonra başladığımız işleri bitirememek maalesef e, sadece bize özgü değil, bize benzeyen ülkelerde de çok yaşanıyor. Şimdi sadece iktisatta değil, hani başka bilimlerde de e, takdir edilen, işte büyük ödüller alan, Nobel ödülü falan alan tezler ve teoriler var. Sonra çürütülmüş bunların çoğu. Onu da kabul ediyor. Hatta kendi sahipleri tarafından da çürütülmüş. Yani sayısız. Ondan sonra bunun e, örneği var. Ama e, şöyle bakmak lazım. Yani on yıllık bir perspektif en az gerekiyor. Yani bir uygulama, bir karar, bir politika tercihinin başarılı olup olmadığına karar vermek için bir on yıllık perspektif lazım. Geriye dönüp bakmak lazım, rakamlara bakmak lazım, etkileşimlere bakmak lazım. Şimdi bunlara bakmadan ya tamam da işte Türkiye'de farklı işliyor bu işler falan diyerek başka ülkelerde denenmiş, başarıya ulaşamamış denemeleri tekrar tekrar Türkiye'de uygulamanın da doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani iktisat muhakkak bir alternatifler bilimidir, onu kabul ediyorum ama denenmiş olanları değil, hiç denenmemiş olanları bulup çıkarmak, hatta bunları uygulamak marifet. Yani daha evvel başarısız olan şey bizde olacak bak görürsünüz demek çok büyük bir marifet değil. Şimdi tabii ekonomi farklı, biliyorsunuz Adam Smith bilimleri sıralarken ekonomiyi sona koymuş. Sebebi işin içinde insan karakteri var. Dolayısıyla kağıt üzerinde çok güzel gözüken bir şeyin piyasalarda tam olarak ondan sonra karşılık bulmadığı belli. Şimdi dolayısıyla işin teknik yönü olduğu kadar yöneticilik boyutu da var. Yöneticilik boyutundan kastım şu: doğru zamanda, doğru yerde, doğru işi yapmak. Bu kolay bir iş değil. Yine yani şundan da kaçınalım, yani bir kereye mahsus başarı sağlamış bir uygulamayı başka zaman dilimlerinde de uygularsak bak görürsünüz güzel olur falan diyemeyiz. Bu da bizi yanlışa sürükler. Dolayısıyla çok kısa bir sürede mecburen yaptığımız bir iş biraz da talihin eseriyle e, başarıya ulaşabilir. Ama biz bu başarıya kanarak bunda ısrar edersek farklı senaryolar üretmekten kendimizi alıkoyarız. Bu da doğru olmaz. İşin doğrusu bugün başımıza gelen birçok gelişme tarihin farklı zamanlarında, farklı şartlarda, farklı medeniyetlerde, farklı gelişmişlik düzeyinde, farklı coğrafyalarda falan meydana gelmiş. Şimdi buranın şartları farklı diyerek bu tecrübeleri elimizin tersiyle itmeden bir bakmak lazım. Yani a, tabii bugünün şartlarıyla o günü de yargılamayalım. Ya adamlara bak ne yapmışlar falan dememek lazım. Yani burada özetle karar almak için sadece bilgi değil tecrübe de lazım. Yani ne bu tecrübeyi de şöyle adlandırıyorum. Hani mesela akıllı insanlar kendi hatalarından ders alır ama çok akıllı insanlar başkalarının da hatalarından ders alır. En azından bir kısacık size e, kritik karar alıcılar ne yapmalı adlı e, yorumumu da sizinle paylaşmış oldum efendim. Hep de dolar falan konuşacak halimiz yok değil mi?